Hani böyle Almanya'da falan bahsediyoruz ya. Tam böyle senin kara mizahın var.
Biri ölüyor mu?
Evet. <laughs>
Tamam o zaman çok benlik.
Benim annem öldü kanserden.
Allah belanı versin ya.
Sakin ol, sakin.
Ya.
Komedi içerik.
Yo, ne komedisi?
Devam, devam.
Yapma yapma yapma. Yap, kamera beni çekiyor.
Eğlenceli kısma geliyor.
Anlat. Anlat anlat, kamera beni çekmiyor. Rahatça konuş. Başın sağ olsun.
Vefat et.
Gülmemem lazım. O ben şakayı orada sandım.
Babam.
Allah belanı.
Ay yok yok.
Ah, ah.
Şaka bitti.
Şurada ben bir gülsem millet Saraçhane'yi bırakır.
Böyle kırk iki çıktı çıkmadı, benim babam işte kaçtı yeni bir evliliğe. Böyle gitti evlendi, beni terk etti, kaldım ortada. Ben böyle çalışıyorum, kendi hayatıma devam ediyorum falan ama arkadaş da hiç hayalimde yokken yurt dışına gitmek daha iyi bir seçim diye iş aradı. Böyle baktı karısı çıldırıyor, en azından götüreyim diye sürükleyerek git, götürdü böyle. O yüzden her şey çok acele oldu böyle.
Ben kara mizah bekledim, ben şey bekliyorum.
Hayır hayır, sadece ölüm kısmı.
Ay, ölüme mi güleyim? Şey bekledi böyle, annem öldü, ha ha ha.